Herkese merhaba arkadaşlar. Vlog videomuza hoş geldiniz.
Yine bana vurdun bak.
Düş, düş.
Bak yine bana giydiriyor.
Neyse. Şimdi arkadaşlar biz bu vlog tarzında videoları daha fazla çekeceğiz yani. Daha da ta... Oh maşallah bu da kimin ya? Neyse. Şimdi geliyoruz abi. Ne yapıyoruz bugün?
İyi abi, sen ne abi?
İyi iyi güzel. Işığı tut bakayım abine. Abi çok ya çok teşekkür ederim.
Güzel mi ekran? Teşekkür ederim abi.
Adamsın.
Eyvallah.
Gelin hadi gelin bırak şimdi. Arkadaşlar Ahmet'in tavuklarının görevlerini bugün yapacağız. Bugün e, su dolduracağız. Şöyle ayakkabılarımı giyeyim abi. Sizlerle böyle vlog tarzında video e, çok istiyorsunuz. <laughs> Yani çekmeye çalışıyoruz yani. Hadi hadi hadi. Aa baksana ya. Hadi Gökdeniz hadi. Hadi oğlum hadi gelin. Evet Fikri'miz de şöyle bir. Yo wow Fikri. Fikri Fikri. Oo elimi yedin. Elimi yedin mi? Ay Fiko Fiko Fiko. Ay bu, bu kızım ne böyle? Bu kız bu kız da zaten arkadaşlar saniye biliyorsunuz aynı annesine benzedi. Hadi öptük, görüşürüz. Şimdi arkadaşlar şu bidonlarımızı biz alalım. Ben bir tanesini aldım. Hadi çabuk gelin. Şimdi şöyle kapımızdan çıkalım abi. Bidonları su dolduracağız abinin evinde. Yani dışarıya hortum çekeceğim şimdi. Evet bakalım abim de gelmiş. Aynen çok güzel. Şimdi şunları ben şöyle yolun ortasında bırakayım. Luffy, Luffy ne yapıyorsun Luffy? Luffy ne yapıyorsun ya? Luffy ne yapıyorsun ya? He kızıma. He maşallah kızıma. Kızım kızım maşallah. Koy arkadaşlar. Şimdi burayı da gösteririm. Başka videoda burayı da çekeceğim sizlere. Evet. Şşt, alo alo hadi.
Abi.
Bidonları al gel. Bidonları al gel bak.
Tamam abi.
Hadi çabuk hadi. Hadi bidonları al gel. Hadi bidonları al gel. Hadi gel Yusuf. <laughs> Sen de gel.
Yok abi.
<laughs> Yok abi şikayetçi. Hadi hadi bidonları alın gelin. Hadi Kerem.
Yok abi.
Hadi. <laughs> Gökdeniz vlog tarzına dur. Hadi.
Bak bu Mehmet abi, bu videoyu izliyorsan şu maskeyi bağla bak.
<laughs>
Dün beni eve kadar kovaladı.
Hı.
Bak bağlamazsan kepertirim seni.
Kepertirim seni. Evet arkadaşlar. Hadi oğlum hadi alın şeyleri, bidonları. Şimdi ben hortumu çekeyim arkadaşlar. Oo çok iyi. Hadi hadi.
Al telefonu gel. Gel şurada ortaya çek beni gel. Çek.
Evet arkadaşlar, bu Yusuf. Ahmet abi Yusuf'u ıslattı arkadaşlar, hemen dislike.
Al şu kafamdakini al ya.
Arkadaşlar Ahmet abi Yusuf'u ıslattı.
Dislike arkadaşlar, dislike. Kendine sokmuştum boru içine, tam geldi o zaman suratıma.
Dislike this, dislike this.
Çek çek suyu çek çek. Akıyor.
Abi Yusuf'un yanında ıslattın. Suratını ben sana şey haklısın.
Bunun cezası çok büyük olacak abi. Sen şimdiden baklava gitmeye başla bence. Ver parayı Ahmet abi, bize de şey yapsın.
Ne yapsın size?
Cips kola alsın bize. Bizim on beş liramız var abi.
Kola.
on beş liraya ne alınabiliyorsa al.
Tamam abi hemen alacağım sizi. Evet arkadaşlar böyle bidonları, oğlum kaç tane bidon?
Arabam var ya.
Al o bidonu da bir tane daha, beş tane olması lazım. Öbür bidon da bak orada Alihan, onları da getir abi.
Sen kelpten olmadan nasıl açtın abi?
Şey, <laughs> kelpeten gibi elim var lan artık. Öyle bir alışmışım yani.
Hayda.
Terlikleri çok çikse abi.
Teşekkür ederim. Bunlar <laughs> özel yapı. Şuradaki bidonlar var ya iki tane. Kanki onları da al. Al. Çek onları. Oğlum beni niye ıslatıyorsun?
Yanlış kez sattım abi valla.
Yusuf Ahmet abi ıslattı, çat elli bin.
Hemen. Şöyle bir kapak fotoğrafı alsana böyle.
Abi Ne, ne makara yaptım biliyor musun? Akşam bir dört dakika izlersin.
<laughs> Editlerken hiç buraları kesmem bak ha.
Abi.
Gerçi bu şikayetçiler biraz küfür ediyor, ondan kesiyorum
Ahmet abi.
Yok yok orayı izlemen lazım.
arkadaşlar da. Neyse orayı izleyeceğim ben.
Bak olacak, yaşanacakları tek tek söyledim ben sana.
Abi sen de bir yer.
Döveceğim.
Tek tek.
Döveceğim ben.
Ayrıntısına kadar abi. Yok mu kötü bir şey demedik.
Hop benim kızlar orada, eyvallah. Kızlar bir yıklamaya devam ediyor. Evet şimdi arkadaşlar vlog tarzı dedik değil mi? Gel Kerem gel.
Oğlum ne getiriyorsun önüme çizgilerini?
Şimdi arkadaşlar gel böyle abi. Evimiz burada. Şimdi burayı ne yapıyoruz?
Luvi.
Burayı ben büyüteceğim arkadaşlar. Burayı e, gördüğünüz gibi üstünde çatısını yapmam lazım. Şuralardan hep su giriyor. Çok soğuk burası da. Burasını komple tekrardan restore edeceğim. E, onu da videolarını zaten çekeceğim. Burada kendimize bir oda yapacağız. E, bakalım ya bu tarafı üretimhane olacak. Orası oturma yerimiz olacak. Yatma yerim olacak. E, ya da burası yatma yerimiz olacak. Orası üretimhane olacak.
Nasıl koyacağım?
Öyle bir ikisinden bir şey yapacağız. Aynen tak kafana ışığı.
Nasıl o abi, çok iyi.
E, bayağı bir şey yani.
Çal.
Burası on beş on altı Yusuf'la aynı yaşlıdır. Yani bayağı bir şeyimiz var burada. Duvarları komple.
Arkada yufka da açarız abi bak.
Aynen. <laughs> Arkada yufka açma. Eskiden tandır vardı. Tandırda ekmek yapıyorduk biz. Ee, bayağı uğraştık yani de. İşte burası.
Sen yapmayı biliyor musun abi tandır ekmek?
Tabii canım. Aa, sen, ben lahmacun bile yapıyorum lan evde. Tabii abi.
Aa tamam yapalım o zaman.
Ama bir gün like gelirse bu videoyu <laughs> e, şey yaparım yani.
Burada yaparız abi. Yemek yapma videosu gelecek.
Aynen, yemek yapma videosu gelsin. Ya da arkadaşlar aşağı yazın yani.
Ama Alihan yemeyecek.
Ne yapalım, ne edelim yani, e, değil mi? Ne güzel böyle içerikler olabilir. Yani sizler de fikirleriniz varsa ne abi Yusuf'u dövelim yani. Bugün Kerem'i dövelim. Bir gün Yusuf'u, bir gün Alihan'ı dövelim. Arkamdan hareket mi yapıyor?
Ben yokum.
<laughs> Üçkağıtçı. Yani işte böyle e, burası da böyle arkadaşlar.
Yok abi ben bir şey
Burada yapacağım ama çok güzel bir şekilde ayarlayacağım yani burayı. Neyse hadi bakalım, hadi bakalım. Suları doldurun oğlum. Bak suyu bıraktınız, su gitti.
Doluyor abi, doluyor doluyor.
Yok doluyor mu? İyi tamam dolsun. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. İşte bizde de böyle ne yapalım? Suyu <laughs> beleşe getir. <laughs> O kadar değil ya, beleş değil de. Neyse öyle. Yani bir yardım, yardımlaşıyoruz. Ha, bu arada pimapenler satılık. <laughs> Oğlum kendi reklamımızı yapalım lan biraz da. Biz de aç mı kalalım yani. Arkadaşlar beş metreye bir seksen boyunda pimapenlerimiz var. Pimapenler de satılık. Bunları Letgo'ya koydum ama hala kimse almadı. Yani güzel aslında da ne bileyim evim olsa böyle kendim yapsam güzel bir <laughs> like atmayı unutmayın. Ee, güzel bir pimapenler.
Abi.
Neyse.
Abi tam abi restorasyonluk ben bu.
Değil mi?
İki de şey mi içeriği mi çalıyor?
Evet. Şimdi arkadaşlar bir de e, farklı bir içerik e, yapacağım ben kendim. E, onu da zaten ileriki zamanlarda beni çekiyorsun değil mi? He, beni çekiyorsun. <laughs> Aynen. <laughs> Yeri çekiyor üçkağıtçı. E, onu da inşallah sizlere göstereceğim. Restorasyon videoları yapacağım. İşte eski paslı bıçaktır, baltadır, işte ne bileyim farklı farklı e, çeşit çeşit eşyaları, e, malzemeleri.
Örnek mesela bir tane daha abi.
Aynen bak mesela bunu da bunu da restore edeceğim. Ya daha güzel olacak, dümdüz olacak işte sap falan.
Mesela abi şuraya eşeceğim mesela çıkaracağım değil mi?
Aynen aynen çok güzel videolar sizleri bekliyor. E, sadece tavuk videolarıyla biliyorsunuz P U B G Mobile'de oynuyorum. E, onu da arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse öptüm.
Abi onu gibi çok sen.
Hadi soğuk lan.
Allah çok soğuk ha.
Bayağı
Bunlar burada kalsın, bunları biz restore edeceğiz zaten de neyse. Evet, sularımızı dolduralım. Lan oğlum önünü kapatsın, niye kapatmıyorsun? Önünü kapat. Ben üşüyorum yani gerçekten.
Ben mont bile yok.
Aa, sen de üşümeyelim.
Gel abi üşüme.
<laughs>
Vallahi üşümeyelim ya. Bu ne abi? Şimdi <laughs> bana gelme.
Arkadaşlar klan açtık klan
Bu dolu mu? Ha, bu da dolu.
Onu kaydırarak canlı yayın.
Abi tek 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 bunların tanesini yirmi liraya aldık. Bu bidonların. Bunlar işimize yarıyor yani. Ben aldım bir tanesini. Hadi gidelim. Hadi biz gidelim. Orada da videoyu sonlandırayım. Çok soğuk arkadaşlar. Vlog çekelim dedik. Bir su doldurma hareketi yapalım dedik yani de. Hani suyu nasıl alıyoruz, nasıl gidiyor? Aa ya. Öyle yani. Bizim de teşekkürler. Kameraman da bu arada Keremci sağ olsun. Evet, saniye yine aynı yerinde.
Ya abi bu hep fikriyle dolaşıyor.
Bu hep fikri de ya bu. Gel gel. Baba o da geliyor. Bak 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 bu da geliyor. Bu da geliyor. Ya sen nasıl bir güzelsin? Sen nasıl bir güzelliksin böyle? He? Sen nasıl bir güzelliksin böyle? Maşallah maşallah. Gel lan buraya. Şerefsiz. Bu da <laughs> benim kankim. Arda beni dövüyor. Ee, ama hoş. Öpeyim seni. Öpeceğim bunu. Hop burada. Hop buradan öptüm. Hadi bakalım. Evet, bidonları getirin Yusuf, evet. Evet, Yusuf şu anda arbede çıktı. Kameralara yakalandı.
Arbede
<laughs> Arbede çıktı. <laughs> Neydi o? Yusuf'un yüzünü bulurlar.
Ya böyle bir kanal yok bak, hem tavuk hem eğlence.
Bulurlar. <laughs> Tabii abi.
Abone olmuyorsunuz Allah Allah şey şaka yapacağım.
Ya işte o kadar da değil yani. Neyse arkadaşlar. Ee, gelelim abi biz içeri geçelim de. Hadi ben bir tane bidonumu getirdim abi. Siz de gidin.
Abi ışık diyorum sana, daha ne istiyorsun?
Birer tane. Tamam tamam birer tane bidonu getirin abi. Hemen. Şimdi bakacağım kim getiriyorsa ona ödül var abi. Şuradan bakıyoruz arkadaşlar, bak bak. Bak bıraktı bidonu gitti, gördün mü? Neyse şimdi bidonu <laughs> aynen ödül var.
Ödülü duydular koşuyorlar.
Şimdi arkadaşlar bu eski bilgisayarımda, yani eski değil zaten, yeni e, aldık. Rami dostum sağ olsun, Allah razı olsun. Şu sigarayı çekiyorum böyle. E, buradan da işte videolarımı şu Camtasia iki bin on sekiz ya iki bin on dokuzu kullanıyorum genelde de. E, yani burada böyle bu programı açıyorum. Çektiğim videoları burada editliyorum. E, eve gidip yüklüyorum yani.
Çık oğlum şuradan.
Evet. E, ne oluyor oğlum? Ne oluyor?
Işık dedim abi.
Döveceğim şimdi sizi. Ya arkadaşlar böyle programımızda bu Camtasia'da düzenliyorum. Atıyorum, bir şeyler yapıyorum. Yani böyle evet vlog tarzında yine bir, <laughs> bir şeyler çektik ama arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, bu arada e, bugün bir misafirimiz geldi. Enes kardeşimiz, John'u veren bize. John köpeğimiz vardı biliyorsunuz, çaldılar. E, onu veren kardeşimiz geldi. Makinamız burada. Adam çocuk ne dedi ama makine çalışıyor mu ya dedi.
Neydi?
Dedim
Evet.
Hadi be.
oğlum çalışıyor desene baksana. Aa vallahi çalışıyormuş dedi ya. Hiç ses yok. Bir ara böyle herkes bir sustu.
Kurgu yok hep.
Aynen abi kurgu yok lan.
Öyle.
Ulan vallahi bir gün kurgu yapacağım ama herkes de inanacak.
Vallahi.
Bak gerçekten.
Güzel zabıtalar gelecek buraya arkadaşlar, tavuklarımızı alacaklar elimizden.
Ya öyle böyle değil ya. Belediye başkanını çağıracağım buraya.
Çağıracağız buraya be.
Yani öyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Evrensel Kuluçka'ya da buradan çok çok sevgiler saygılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay. Videoyu beğenmeyi, ayrıca abone olmayı unutmayın. Öptüm. Bay bay.